Merhaba, bilgi severler, konumuz A S P nokta net Core. Page uygulamalar, S P A'lar ve A P I'ler oluşturmak için kullanılabilir. Mobil uygulamalar, A S P nokta net Core, Android ve iOS için mobil uygulamalar oluşturmak için kullanılabilir. I O T uygulamaları, A S P nokta net Core, nesnelerin interneti, I O T uygulamaları oluşturmak için kullanılabilir. A S P nokta net Core ile örnek kod. A S P nokta net Core ile basit bir web uygulaması oluşturmak için aşağıdaki kodu kullanabilirsiniz. Kesme işareti kesme işareti kesme işareti C Sharp. Using System. Using System, Threading, Tasks. Using Microsoft, A S P nokta net Core nokta M V C. Namespace Hello World, sol küme parantezi, Public Class Startup, sol küme parantezi, Public Void Configure Services, iService Collection Services, sol küme parantezi, Services, A D D M V C, Public Void Configure, iApplication Builder App, sol küme parantezi, App, Use M V C, sağ küme parantezi, Public Class Home Controller, Controller, sol küme parantezi, Public iAction Reso Index, sol küme parantezi, Return View, Public View Reso Index View, sol küme parantezi, Return View, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, sağ küme parantezi, kesme işareti kesme işareti kesme işareti bu kod. Kesme işareti Hello World kesme işareti adlı bir web uygulaması oluşturur. Uygulamanın ana sayfası, Hello World metnini G Ö R Ü N T Ü L nokta A S P nokta net Core ile teknik detay A S P nokta net Core aşağıdaki bileşenlerden oluşur. Nokta net Core, nokta net Core, A S P nokta net Core'un temelini oluşturan bir platformdur. Nokta net Core, Windows, macOS ve Linux gibi farklı platformlarda çalışabilir. A S P nokta net Core Runtime, A S P nokta net Core Runtime, A S P nokta net Core uygulamaları tarafından kullanılan bir çalıştırıcıdır. A S P nokta net Core Runtime, web sunucuları, masaüstü uygulamaları ve mobil uygulamalar gibi farklı platformlarda çalışabilir. A S P nokta net Core S D K, A S P nokta net Core S D K, A S P nokta net Core uygulamaları geliştirmek için kullanılan bir araç setidir. A S P nokta net Core S D K, Visual Studio, Visual Studio Code ve komut satırı araçları gibi farklı araçlardan oluşur. A S P nokta net Core.
Modern, bulut özellikli, internete bağlı uygulamalar oluşturmak için güçlü bir platformdur. A S P nokta net Core ile web, mobil ve I O T uygulamaları oluşturabilirsiniz. A S P nokta net Core, açık kaynaklı ve ücretsiz bir platformdur. A S P nokta net Core'un avantajları. A S P nokta net Core'un bazı avantajları şunlardır. Platformlar arası, A S P nokta net Core, Windows, macOS ve Linux gibi farklı platformlarda çalışabilir. Bu, geliştiricilerin tek bir kod tabanı kullanarak farklı platformlar için uygulamalar oluşturmasına olanak tanır. Açık kaynak, A S P nokta net Core, Microsoft tarafından geliştirilen ve desteklenen açık kaynaklı bir platformdur. Bu, geliştiricilerin A S P nokta net Core'u ücretsiz olarak kullanmasına ve katkıda bulunmasına olanak tanır. Performans, A S P nokta net Core, yüksek performanslı bir platformdur. Bu, A S P nokta net Core'un yoğun trafikli web siteleri ve uygulamalar için ideal olmasını sağlar. Geliştirici dostu, A S P nokta net Core, geliştiriciler için kullanımı kolay bir platformdur. A S P, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.